Ailemizin kuşçusu Birol Karalı kanalından herkese selamlar. Abiler bir kadro çıkartalım. Boş duran Allah sevmez. Şurada bir sabuni var. Bir. Şurada bir mavi var. En, te en tepeye konmuş iki. Şurada yine bir oy takla attı. Gördüm. Oyunlu ama kuşların karnı tok abiler. üç. Bakın yeni yemledim kuşları. Şurada arka tepe bir tane mavi var. Oyunlu diye hatırlıyorum. Oy dişi. dört yaman çalıyor. dört. Tereklere atanlar en sağlıkları diye varsayarak beş. Dişiye benzer. Güzel mavi. Çok güzel. altı. Dişi mavi. Bu kadro mavi kadrosu galiba. altı. Dişi atsak iyi olur. Bakın şu da dişiye benzer. yedi. Aynen kadro mavi. Mavi kadrosu olacak. yedi. Şu da dişiye benzer. Ön tepe. Ayna kuyruk mavi. sekiz. sekiz. Bu mavinin de eli ayağı düzgün. İyi oyunlu, iyi oyunlu. dokuz. dokuz. Tamam abi, maviden geldik. Maviden devam edelim o zaman. dokuz. Şurada köşede bir mavi saklanmış. Bu da oyunlu. Hayvan galiba tüyde on. Bitti mi bitmedi. Mavilerden devam edelim. on. Mavi, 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 mavi. Nerede var mavi başka? on. Al abi. on bir. O kuş da oyunlu. Başka mavi var mı? Mavi diyebileceğimiz. Bir tane daha maviye ihtiyacımız var. Kim gitmek istiyor? Şurada tüyde bir mavi var. Ayna kuyruklu. on iki. Abiler kuşların çoğusu oyunlu oyunlu. Benim değneğim nerede yala? Bak niye oraya kaçıyorsun yavruş? Benim değneğim nerede? He?
on iki tane kuş. on iki tane kuş. Bunların hepsi sadece iki buçuk lira. Kuşların çoğusu oyunlu abiler. Karınları tok, çoğusu oyunlu. İnanın para değil ya. Gerçekten para değil ya. Alamıyoruz ya. Oyunlu kuşu mezatlardan üç yüz, dört yüz, beş yüz alamıyoruz ya. Zaten çıkarsa da kuş bunlardan çıkar abiler. Maviden çıkar. Oyun kuşu maviden çıkar. Arap'tan çıkar. Beyazdan çıkar. Ana renklerden çıkar. Ana renklerden çıkar. Böyle ara çalışma renklerinden, piç kuşlardan piç, piç. Bakın piç demiyorum. Pi, piç diyorum. Küfür etmiyorum. Onlardan kuş çıkmaz. Kuş maviden çıkar, Arap'tan çıkar, beyazdan çıkar, mas sabuniden çıkar. Yani dumanlıdan çıkar. Tabii. on iki tane kuş var. Video çok uzun oldu. Hepsi iki buçuk lira. Tanesi iki yüz liraya gelir. Para değil. Para değil. Alın, kaçırmayın. Gördün mü abi? Lastik lastik. Kuşlar şa- ben şaka demiyorum size. Yani bir de mavi kuşu da içeride kolay kolay taklasını, bak lastik o dişi. Taklasını göstermez yani. Mavi kuşu öyledir. Bakın. Mavi kuşu kolay kolay taklasını da göstermez yani. Alın. Ben ne diyorsam o. Bu sabuni de efsaneymiş. Hepsi güzel. Hepsi. Bunların adı fıstık olsun. Alın bunları. Elinize bir kırbaç, bir değnek. Vurun kırbacı, vurun kırbacı. Bu anlattığımda yeşil cam repliğidir ha, yanlış anlamayın. Abiler uçurun işte, deneyin, uçurun. Kuşlarımız güzel, sağlıklı. Hoş kuşlar. Hoş kuşlar.